Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Maç öncesinde tabii takımın son durumunu sormadan önce bu psikoloji nasıl etkiler takımı? İki kez mağlup oldu Galatasaray. İkisinde de İstanbul'daydı. Sarı Kırmızılar şimdi deplasmanda yine Aytemiz Alanyaspor'la oynayacaklar. Psikolojik olarak takım nasıl hazırlandı bu mücadeleye ve nasıl bir 11 bekliyorsun bu maç öncesinde her iki takımdan da?
Galatasaray'la başlayalım muhtemel kadro özelinde. Kasımpaşa maçında farklı bir kadro vardı. Çünkü o günkü şartlar çok daha farklıydı. Bozuk bir zemin ve güçlü, dirençli bir takım oluşturmak istedi Fatih Hoca. Bundan dolayı Etebo tercihi vardı. Bundan dolayı Babel tercihi, bundan dolayı Luyindama tercihi vardı. Tabii ki bazı noktalarda da zorunluluklar da değişikliklere gitti Fatih Hoca'ya ama yarın akşamki karşılaşmanın kadrosunda biraz daha son dönemde o görmeye alışkın olduğumuz kadroyu göreceğiz gibi gözüküyor. Kalede Fernando Muslera olacak. Savunmanın sağında Martin Linnes, solda Ömer Bayram, stoperlerse Marcao, Donk ya da Luyindama ama Donk'un oynama ihtimalinin biraz daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. İşte o Luyindama'daki soru işaretimiz aslında geçtiğimiz maçta çok iyi oynamıştı ama o günkü zemin şartlarında güçlü bir görüntü ortaya çizmişti ama Fatih Hoca'nın savunmada daha çok istediği Donk gibi topla beraber çıkabilen, asist yapabilen, orada Taylan'a da destek verebilen bir oyuncu. Yani ayağını iyi kullanan iki stoper istiyor. Bu noktada ilk tercih Donk gibi gözüküyor. Önlerinde Taylan olacak. Taylan'ın önünde sağ kanatta Kerem Aktürkoğlu'nu bekliyoruz. Sol kanatta Henry Onyekuru. Ortada ise Emre Kılınç ve Gedson Fernandes gibi gözüküyor. Şu an Galatasaray'ın muhtemel orta sahası en uçta da Mustafa Muhammed şeklinde sarı kırmızılar sahaya çıkacak. Eksiklere baktığımızda Kerem Aktürkoğlu bugün yarınki karşılaşmada 11'de beklediğimiz isim. O bölgede oynayabilen bir diğer isim Sofyan Feghouli de kadroda. Feghouli'nin maçın gidişatına göre süre almasını bekliyoruz. Eksiklere bakarsak Halil Dervişoğlu'nun bir karantina süreci var. Bundan dolayı kadroda yok. Sakatlıkları devam eden Emre Taşdemir ve Saracchi de bu maçın kadrosuna dahil edilmedi. Oğulcan Çağlayan'ın da tahkim kurulu tarafından verilen bir cezası vardı. Ondan dolayı bu maçın kadrosunda yer almayacak. Falcao kadroda, maçın gidişatına göre Falcao'nun da süre almasını bekliyoruz. Tabii orta sahada Fatih Hoca'nın birçok opsiyonu var. Arda Turan gibi, Emre Akbaba gibi, Emre Kılınç gibi, Etebo gibi, Belhanda gibi, Gedson gibi, yani oyunun gidişatına, rakibe göre, taktiğe göre Fatih Hoca'nın orta sahayı da şekillendireceği maçlar olacaktır ama yarınki maç öncesinde bizim muhtemel olarak aktaracağımız kadro bu şekilde.
Şen, çok teşekkürler aktardıkların için tüm
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fatih Terim onay verdi. Galatasaray'ın gözü Okay Yokuşlu'da. Galatasaray'da Etebo ve Gedson'un ayrılacak olması nedeniyle tecrübeli çalıştırıcı Fatih Terim West Bromwich'e kiralık giden başarılı futbolcu Okay Yokuşlu ile yola devam etmek istiyor. Her ne kadar Mbaye Diagne transferi sonrasında West Bromwich biraz hareketlense de İngiliz otoritelere göre 24 maçta sadece 13 puan olan İngiliz ekibinin Premier Lig'de kalma şansı düşük. West Bromwich'in küme düşmesi halinde kiralık olarak forma giyen Okay Yokuşlu Celta Vigo'ya dönecek. Yarım sezonluğuna gelen Gedson Fernandes'in takımda kalması zor görünürken tecrübeli hoca Okay ile uzun vadede orta sahayı güçlendirmenin planlarını yapıyor. Okay Yokuşlu da Celta Vigo'ya dönmek yerine Galatasaray'da forma giymek istiyor. Kiralık oyuncuların tam takıma alışmışken ayrılmasından hoşnut olmayan Terim, yöneticilerden Okay Yokuşlu'nun bonservisiyle kadroya katılmasını talep ederken bu konuda İspanyol ekibiyle sürekli temas halinde olduğu belirtiliyor. Galatasaray 26 yaşındaki futbolcuyu sezon başında istemiş. Hatta ikinci başkan Abdurrahim Albayrak kendisi bize gelmek istedi. Kulübü maalesef satmayı veya kiraya vermeyi düşünmediklerini iletti demişti. Galatasaray Olimpiu Morutan'ın peşinde. Ara transferde yaptığı Mustafa Muhammed hamlesiyle ses getiren Galatasaray'da en büyük övgüyü scout departmanı aldı. Genç ve yetenekli futbolcu arayışlarını sürdüren Sarı Kırmızıların son gözdesi Olimpiu Morutan oldu. Yönetim 21 yaşındaki Rumen orta saha oyuncusunun listesine ekledi. Steaua Bükreş'te forma giyen Morutan'ın 1,5 yıl takip edildiği ve yeni sezon öncesi transfer için harekete geçildiği öğrenildi. Genç yıldızın kulübüyle sözleşmesi 2023 yılında sona erecek. Morutan hem oynadığı bölgede hem de sol ayağını çok etkili kullanması nedeniyle Romanya'da yeni Hagi olarak gösteriliyor. Genç yıldız 18 maçta 4 gol atarken 10 da asist yaptı. Morutan birçok Avrupa kulübü tarafından da yakından izleniyor. Ancak Galatasaray, Steaua kulübünün sahibi George Becali ile olan yeni ilişkisini kullanarak bu transferi bitirmeyi hedefliyor. Galatasaray'da dev tasarruf, o isimlerle yollar ayrılacak. Süper Lig'de şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleyen Galatasaray bir yandan da kadrodaki mali yükü azaltmanın peşinde. Sarı Kırmızılar'da yönetim 15 milyon euroluk dev tasarruf için kolları sıvadı. Dursun Özbek'ten futbol takımını 65 milyon euro bütçeyle devralan Mustafa Cengiz 3 senede maliyeti 10 milyon euro indirdi. 2020-21 sezonunda A takımı toplam 55 milyon euro harcayan Galatasaray 15 milyon euro tasarrufa gidecek. Yeni sezonda A takım bütçesi tam 40 milyon euroya çekilecek. 5 milyon euro olan Falcao'ya veda edecek Cimbom'da ondan fazla futbolcunun da sözleşmesi bitiyor.
Muslera 1 milyon euro indirime gidecek. 3.3 milyon euro kazanan Belhanda'ya da yönetimin teklifi 1,5 milyon euro. 1 milyon 750 bin euro kazanan Emre Akbaba'ya da TL üzerinden yeni anlaşma sunulacak. Fatih Terim'in raporu doğrultusunda kiralık oyuncular Etebo ve Saracchi ile yola devam edilmeyecek. 2,5 milyon euro kasada kalacak. 1 milyon 400 bin euro garanti ücret alan Lines ve 7 milyon TL ödenen Şener Özbayraklı da yeni sezonda yok. Bu operasyonla bütçede 15 milyon euro azalma sağlanacak. Falcao'nun parası da yeni transferlere ayrılacak. Barcelona'da da küfür krizi yaşanıyor. Başrollerde Pique ve Griezmann var. Barcelona'nın Şampiyonlar Ligi'nde evinde Paris Saint-Germain'e 4-1 mağlup olarak büyük bir şok yaşadığı maçın ardından bir de küfür krizi patladı. Barcelona'da Gerard Pique ve Antoine Griezmann'ın maç sırasında aralarında küfürlü bir tartışma yaşandığı ortaya çıktı. Mücadelenin 1-1 olduğu 38. dakikada üst üste gelen Paris Saint-Germain hücumlarının ardından Pique takım arkadaşlarına sinirlenirken "Haydi top daha çok ayağımızda kalsın, haydi bilmem bilmem ne koyayım" şeklinde takım arkadaşlarına bağırdı ve Griezmann'a dönerek lanet olası nokta nokta diyerek hakaret etti. Bunun üzerine Fransız yıldız Pique'ye dönerek bağırmayı kes A nokta nokta çocuğu şeklinde küfürlü bir yanıt verdi. Pique'nin de küfürün altında kalmayarak senin nokta nokta korum bilmem nenin çocuğu 5 dakikadır acı çekiyoruz derken Griezmann da ben de çekiyorum diye cevap verdi. İkilinin tartışması Lenglet sakin olun kornere odaklanın demesinin ardından sona erdi. Messi'nin de bu sene sözleşmesi bitecek. O da takımdan ayrılacağı konuşuluyor. Barcelona'nın dağılışı yakındır bu gidişle. Crystal Palace Mustafa Muhammed'i Alanyaspor maçında takip edecek. Galatasaray devre arasında gelip hayat veren Mustafa Muhammed hemen İngilizlerin dikkatini çekti. Çıktığı 4 maçta 4 gol atmasının yanı sıra saha içinde verilen zorlu görevlerin üstesinden başarıyla gelen Mısırlı santrafor Premier Lig ekibi Crystal Palace'ın listesine girdi. 23 yaşındaki yıldızın Aytemiz Alanyaspor maçında Palace ekibinin temsilcileri tarafından izleneceği öğrenildi. Aslan'ın 1,5 sezonluğuna 2 milyon dolara kiraladığı Mustafa'yı 4 milyon dolar ödediği takdirde bonservisini alabilecek. Futbolcuya ise 6 ay için 400 bin dolar, gelecek sezon için ise 725 bin dolar ödenecek. Sezon başında Feghouli ve Belhanda'nın maaşlarında indirime gitmemesi iki yıldızın yönetimle ters düşmelerine sebep olmuştu. Ancak hem teknik direktör Fatih Terim hem de kaptan Arda Turan'ın çabalarıyla gerilen ipler gevşemiş, iki Kuzey Afrikalı sahalara dönmüştü. Arda'nın bir başka Kuzey Afrikalı Mustafa'ya da yakın ilgi gösterdiği öğrenildi. Tecrübeli futbolcunun Mustafa'ya Galatasaray'daki aile ortamını anlattığı, her konuda yardımcı olduğu ve takım arkadaşlarıyla kaynaşmasını sağladığı kaydedildi. Mustafa da ortama ayak uydurarak golleriyle takıma hemen katkı verdi. Performansıyla da yüzleri güldürdü. Peki size de soralım. Eğer Mustafa Muhammed sezon sonunda satılacaksa minimum ne kadara satılmalı?